Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Nur suresinin 62. ayet-i kerimesindeyiz. Bu ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel mu'minûnellezîne âmenû billahi ve rasûlihi ve izâ kânû ma'ahu alâ emrin câmi'in lem yezhebû hattâ yesta'zinuhu innellezîne yesta'zinûneke ulâikellezîne yu'minûne billahi ve rasûlihi فَإِذَا اسْتَأْذَنُوكَ لِبَعْضِ شَأْنِهِمْ فَأْذَنْ لِمَنْ شِئْتَ مِنْهُمْ وَاسْتَغْفِرْ لَهُمُ اللّٰهَ اِنَّ اللّٰهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. İnnemel mu'minûne ellezîne âmenû billahi ve rasûlihi. Allah'a ve Resulüne iman eden, inanan müminler ancak şöyle yapar. Nasıl yapar ya Rabbi? وَإِذَا كَانُوا مَعَهُ عَلَى اَمْرٍ جَامِعٍ. Toplumu ilgilendiren bir hususta, bir olayda, bir durumda, geneli ilgilendiren bir konuda, yani memleketin sorunu varsa o sorun için veya düşmana karşı memleketi, vatanı, milleti, dini korumak üzere senin yanına çağrılıp geldikleri zaman onların yapacakları şey nedir? Bu durumda herkesi ilgilendiren bir konu var. Bütün inananlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanında toplanmış durumda. Toplandılar, ne yapacaklar? Cihada gidecekler, savunma yapacaklar vesaire. Düşmana karşı koyacaklar. Veya başka bir hendek kazacaklar. Savunma hendeği kazacaklar. Cephe hazırlayacaklar. Orduyu hazırlayacaklar, dizayn edecekler, donatacaklar.
Silah üretecekler vesaire. Tüm bu konular bütün ümmeti ilgilendiren konular. İşte bu konuları görüşmek, halletmek, bu konularda hizmet yapmak, bu konularda üstlerine düşen görevleri ifa edebilmek için senin yanında toplanan müminlerin yapacakları şey nedir? Verilen görevleri harfiyen yerine getirmek. Lem yezhabu hatta yesta'zinuhu ve izâ kânû ma'ahu ala emrin cami'in. Onlar bütün herkesi ilgilendiren, herkesin sorumluluğu olan bir meselede, bir konuda onunla beraber olduklarında, onun yanına geldiklerinde lem yedhabu, gitmezler, bir daha gitmezler. Konu ne ey Allah'ın Resulü? Konu şu: ne yapacağız? Hendek kazacağız. Neden? Düşman buradan geçmesin diye. Ne yapacağız? Asker hazırlayacağız. Ne yapacağız? Orduyu dizayn edeceğiz. Ne yapacağız? Orduyu silahla donatacağız vesaire. Bunlar görüşüldü, konuşuldu. İşte bu andan itibaren bazı insanlar, ha durumu öğrendik, biz sıvışalım, biz gidelim diyen insanlar olabilir. Ancak Allah'a ve Resulüne iman edenlerin böyle bir şey yapmayacağını ifade ediyor Allah. Lem yezhabu. Asla gitmezler, gitmemişlerdir. Hatta yeste'zinuhu. Ta ki ondan izin alana kadar. Kimden? Allah'ın Resulünden. İzin alana kadar o toplantıyı terk etmezler, gitmezler. Bir konu üzere, önemli bir konu üzere toplanmış iseler, hiçbiri ben sıvışayım gideyim. Dinledik. Ha neymiş? Savaşa gidilecekmiş. Ya ne savaşı? Ben canımdan mı bezdim? Ha neymiş? Ordu donatılacakmış. Ya ne donatımı? Ben malımdan mı bıktım? Ben şöyle gizlice arkadan arkadan sıvışıp gideyim demez. İman edenler bunu demez. Eğer böyle yapanlar varsa demek ki hakiki manada iman etmiyorlar.
Allah hakiki manada iman edenlerin böyle bir şey yapmayacağını ifade ediyor. Lem yedhabu hatta yesta'zinuhu. Resul'den izin alana kadar belli bir mazeret vardır, geçerli bir mazeret vardır. Evde hastası vardır, bakması gereken babası vardır, anası vardır. Veya bir yetimi vardır, küçük çocuğu vardır, bakan yoktur vesaire. Yani bu tür mazeretler olabilir. Bu mazeretleri sunup mazeretleri kabul gördüğünde izin alıncaya kadar, Allah'ın Resulü onlara izin verinceye kadar onlar o toplantıyı terk etmezler. Hakiki manada iman edenler böyle. Terk etmezler. Ama terk edenler var mı? Var. Peki onların imanı nedir? Onların imanı zayıftır, şüphelidir. Tam bir imanları yoktur. İnnellezîne yeste'zinûneke ulaikellezîne yu'minûne billahi ve rasûlihi. Böyle bir durumda senden izin isteyenler, mazeretlerine binaen geçerli bir mazeretlerine zorunlu bir mazerete binaen senden izin isteyenler gelemeyeceklerini veya bu savaşa, cihada katılamayacaklarını bu yüzden geçerli bir mazerete binaen hasta olurlar, ne bileyim bir şey olur, savaşacak durumları olmaz. Bu durumda izin isterler. Bu mazeretleri Allah Resulü tarafından kabul görürse Allah'ın Resulü onlara izin verir. İzin almadan kaçanlar, sıvışanlar, gizlice görünmeden ortalıktan kaybolanlar hakiki manada Allah'a ve Resulüne iman etmiş değillerdir. Ama ya biz katılamayız, mazeretimiz var. Hele şu mazeretimizi bir söyleyelim Allah'ın Resulüne, eğer izin verirse biz de gidelim diyenler, işte onlar Allah'a ve Resulüne iman etmiş olanlardır. İnnellezîne yestezînûneke, senden izin isteyenler bir mazerete binaen, ulaikellezîne yu'minûne billahi ve rasûlihi, işte onlar Allah'a ve Resulüne iman ediyorlar. İman etmiş olanlardır. فَإِذَا اسْتَأْذَنُوكَ لِبَعْضِ شَأْنِهِمْ فَأْذَنْ لِمَنْ شِئْتَ مِنْهُمْ. Onlardan bazıları Önemli bazı işleri olduğundan, mazeretleri olduğundan dolayı senden izin isterseler, fe'zen, onlara izin ver. Limen şi'te minhum. Hangisinin mazeretini kabul ettiysen onun için izin ver, ona izin ver, gelmesin. وَاسْتَغْفِرْ لَهُمُ اللّٰهِ. Hem izin ver bir mazereti olduğu için, hem de onlar için Allah'a istiğfarda bulun. Yani ne demek? Ya Rabbi sen bu kullarının mazereti var. Ben de onlara izin verdim. Ya Rabbi eğer bir hataları varsa, eğer gerçekten çok dolu dolu bir mazeretleri yok ise, Ya Rabbi senin katında, benim katımda mazurlar ama senin bildiğin benden fazladır. Her şeyi bilirsin, niyetleri bilirsin. Ya Rabbi çok dolu dolu bir mazeretleri yok idiyse de benden izin istediyseler, ben de onlara izin verdiysem, Ya Rabbi bu eksikliklerini de bağışla, mazur gör. Estağfirlehumullah. Onların bu durumuyla ilgili hem onlara izin ver, hem de bu durumlarıyla ilgili istiğfarda bulun. Estağfirlehumullah. Onlar için istiğfarda. Demek ki burada bir Müslümanın bir başka Müslümanın af edilmesini istemesi caizdir. Yani onun haberi olmayabilir. Onun haberi olmayabilir. Veya o günahlarına istiğfarda bulunmamış da olabilir. Hatta bulunmuyor olabilir. Ama sen onun için dua ediyorsun. Bundan haberi yok. Sen onun için istiğfarda bulunuyorsun. Yani istiğfar talabul gufran. Gufran, bağışlamak. Allah'ın bağışlamasını dilemek. Kim için? Bunu kendin için yapabilirsin, başkası için de yapabilirsin. Başkasının haberinin olup olmaması önemli değil. Baban için istiğfarda bulunabilirsin. Diriler için, ölmüşler için, ümmet için, genel olarak toplum için de istiğfarda bulunursun. Allah'ım şu toplum hata ediyor. Ya Rabbi onları affeyle. Şu kişi hata etti Allah'ım. Ya Rabbi sen onu bağışla. Hata etti ya Rabbi sen onu bağışla. Bu merhametin, edebin, ahlakın, imanın, güzel kul olmanın, rahmetli bir kul olmanın bir tecellisidir, görüntüsüdür. Başkası için istiğfarda bulunmak.
Ya adam günah işlemiş, kendisi istiğfarda bulunmuyor, ben mi bulunacağım demeyeceksin. O farkında olsa istiğfarda bulunur zaten. Ancak sen onu bir yakının, bir arkadaşın olarak veya en azından bir din kardeşin olarak görüyorsun ve onu bekleyen tehlikeleri fark ediyorsun. O fark etmediği halde sen fark ediyorsun. Sen fark ettiğin için de Allah'ım bu kavmi affet diyorsun. Veya bu insanı affet diyorsun. Mesela Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Taif'e gittiğinde, onları Allah'a davet ettiğinde, Allah'a inanmaya davet ettiğinde, Allah'ın dinini kabule davet ettiğinde, Allah'tan indirilen vahyin ölçülerini, kurallarını, hükümlerini kabul etmeye davet ettiğinde dediler sen delisin, git başımızdan, ne işin var, nereden geldin, kimsin? Hemen gençlere, çocuklara haber saldılar. Taif'e bir deli meczup gelmiş, gidin onunla eğlenin, taş atın, kovalayın, hakaret edin. Serserilere haber verdiler. Serseriler Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peşine düştüler. Onu taş yağmuruna tuttular, küfür, sövgü yağmuruna tuttular. Hakaret ettiler, aşağıladılar, taşlar attılar. Bu durumu gören Allah Azze ve Celle gayrete geldi, dağlardan sorumlu meleği gönderdi. Allah'ın sana selamı olduğunu söyle. Allah'ın ona selam, peygambere selamı olduğunu söyle. Eğer bu durumdan muzdarip olduysa, Taif'e alındıysa, Taif'e bu yaptığı hareketten dolayı gücendiyse, üzüldüyse, Taif'e <clears throat> bir kızgınlığı, bir nefreti oluştuysa, onlara tabii ki hakkı geçmiştir. Hakkını onlardan istiyorsa, Allah'ın adaleti gereği Allah Taif'in yok olmasına hükmedecek. Ahşebeyn <clears throat> dağlarını birbirine kavuşturup bütün Taif'i iki dağın altında helak edecek.
Ey Allah'ın Resulü, Allah böyle bir işi bana yaptırtacak. Ancak sen istersen yaptırtacak. Sen böyle bir şey olsun, Taif yok olsun, Taif beni mahvetti, perişan etti. Her tarafımı kana, revana çevirdi. <clears throat> Benimle alay ettiler. Allah'ın dinini inkar ettiler. Allah'ın Resulünü inkar ettiler, şehre koymadılar. Ben onlara küskünüm, bunlardan bir şey olmaz, bir cacık olmaz. Bunları yok et dersen yok edeceğim dedi dağlardan sorumlu melek. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu durum karşısında dedi ki, ey Allah'ım, bu kavim biliyorsun ki cahil bir kavim. Akılları yetmiyor, akılları kesmiyor. Cahiller, cehaletlerinden dolayı bana bu zulmü yaptılar, aşağıladılar. Ancak ya Rabbi ben herhangi bir hak istemiyorum. Bilmiş olsalardı bunu yapmayacaklardı. Cehaletlerinden dolayı, zalimliklerinden dolayı bunu yaptılar ama ben bu zalimlerin, bu cahillerin yok olmasını istemiyorum. Neden? Ya Rabbi onların sulbünden bir nesil gelecek, gelir. Bu davayı belki onlar kabul eder. Bu davayı belki onlar kabul eder. Çocuklar veya onların sulplerinde yani babaların bellerinde taşımış olduğu ne var? Bir sürü sulp var. Bu sulplerinden gelecek olan yeni nesiller bu davayı anlayabilir, algılayabilir, iman edebilir ya Rabbi. Yok etme ya Rabbi dedi ve kavmi için, bu kavim için bir hayır talebinde, cezanın kaldırılması talebinde bulunmuş oldu ve bu ceza uygulanmadı. Bunun gibi durumlar olabiliyor. İslam tarihinde de gördüğümüz gibi. Ayeti bitirelim namaz vakti daraldığı için. İnna Allaha gafurun rahim. Allah bağışlamayı çok Yapandır, çokça bağışlayandır. Rahimun, çokça merhamet edendir. Yani Allah merhamet eder. Yani hak etti diye hemen vermez. Bu suç işledi hemen cezasını keseyim demez. Bu zalimdir, bu zalimin hemen hakkı neyse, cezası neyse keseyim demez. Mühlet verir, rahmetlidir, merhametlidir, bağışlayıcıdır. Ancak bu bir yere kadar tabii ki. Dünya hayatında bu olacak, oluyor da ahirette de zulüm ile gelen muhakkak cezasını çekecek. Orada da affedilenler olacak ama şöyle, iman etmiş olanlar, şirkle gelmemiş olanlar birçok hususta Allah'ın affına mazhar olacaklar tabii ki. Bu Allah'ın bileceği bir iş. Allah dilediğini, dilediği zaman, dilediği yerde bağışlar. Allahu Teala cümlemizi bağışlasın. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.